AK Parti Teşkilatı'nı bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ağır yaralı vatandaşımıza da acil şifalar diliyoruz.
Allah'tan şifalar diliyorum.
Şimdi efendim seçim çalışmaları esnasında yeni ayın kendisine, ekibine ve oradaki aslında vatandaşlara, şimdi sizin deyiminizle hedef gözetmeksizin değil mi, bir saldırı, bir katliam girişimi var aslında ortada.
Kesinlikle.
Şimdi seçim atmosferi gayet iyi gidiyor e, yurt genelinde. Bunu bozmak isteyen e, demek ki bir el ya da eller var. E, Şimdi burada dikkat çekmek istediğim nokta e, Sayın Başbuğ, bölgede bir seçim çalışması yürütülüyor ve Mardinliler Derneği'nin ziyareti sırasında gerçekleşiyor. E, bu saldırı daha önce de yine AK Parti'nin seçim çalışmaları sırasında bu tarz saldırıların olduğunu biliyoruz. E şimdi e, bu ziyaret birilerini rahatsız mı etti ya da o bölgede seçim çalışması yapılması e, birilerini ifade ettiğim gibi rahatsız mı etti? Böyle bir saldırının arkasında bir terör bağlantısı var mı? Emareler neyi gösteriyor? Yorumlarınızı merak ediyoruz.
Şimdi e, saldırıya doğrudan şu maksatta yapılmıştır ve yapanlar da bunlardır demek doğru olmaz. Ha, kanaatim var.
Henüz resmi bir açıklama yok.
E, kanaatim var. Birazdan paylaşırım ama hani onu hatırlatarak e, bu paylaşımı yapalım. Hı hı. Burada resmi açıklamayı beklemek, e, elde edilen bilgi ve bulguların akabinde e, yapılan bu açıklamaya bir değerlendirme yapmak daha doğru olur. Ama e, elbette o açıklama yapılana kadar da e, bekleyemeyeceğiz.
Hı hı.
Sabırsız bir milletiz. Üzerine bir, e, konuşmak gerekir. İşte eski tecrübeyle, son yaşananlarla bu yaşananları örtüştürerek bir e, yorum yapmak e, gerekir. İşte onu yaptığımız takdirde benim geldiğim nokta terör saldırısı.
Hı hı.
Yani burada e, olma ihtimalleri olan e, hadiseler şunlar. Bir, iki taraf arasındaki bir husumet e, veya bir çete savaşı.
Hı hı.
İkinci ihtimal. Üçüncü ihtimal bir terör saldırısı. Şimdi olayın olduğu saat, yer, zaman ve yönteme baktığın takdirde bunun öyle bir basit husumetten kaynaklanan veya bir çete savaşından kaynaklanan bir saldırı olmadığı bana göre çok açık, çok net.
Bir organize durum var, değil mi?
E, organize, çalışılmış, üzerinde e, prova edilmiş, e, istihbari bir takım bilgiler elde edilmiş bir faaliyet söz konusu. Yani e, elbette kamuoyuyla zaten açıktan paylaşılıyor. Yaklaşan e, seçim nedeniyle yapılan o siyasi faaliyetlerin herkes programını adaylar zaten deklare ediyor.
Hı hı.
Yani şu gün şu saatte şurada olacağız, şu ilçede olacağız, şöyle şöyle ziyaretlerde bulunacağız gibi.
Paylaşılıyor. Hı hı.
İşte bunu e, özellikle tam ziyaret saatini hedef seçmek, üstelik e, yani Mardin e, Derneği'nin, Mardin Midyat hatta benim bildiğim o, e, oraya yapılacak bir ziyarette bu saldırının gerçekleştirilecek olmasını planlamak öyle basit e, bir hadise olmadığını net gösteriyor. E şimdi artı uzun namlulu silah.
E, beni bu kanaate götüren en önemli etkenlerden biri. E, dolayısıyla yani geneline baktığınız takdirde bana sorsan şahsi fikriniz nedir hocam diye, ben bu işin doğrudan terör saldırısı olacağının e, yani olma ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu söylerim. Hı hı. Arkasında kim var dersen e, yol ve yöntem biraz P K K'yı andırıyor. E, burada yani bu niyet ve maksatla yapılan bir saldırı olarak e, görüyorum ben hadiseyi. O zaman şu soru tabii akıllara gelir izleyenlerin. E, madem terör saldırısı neden şimdi, neden orası ve e, amaç ne? Şimdi işte o nedenleri sıraladığın takdirde ve sonuca gitmek için bir akıl yürüttüğünde şununla karşılaşıyorsun. E, Türkiye'nin e, şu son günlerde yaşadığı hadiselerin hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu ve hiçbirinin de asla tesadüf e, bir hadise sonucu gerçekleşmediğini görüyorsun. Bunun içerisinde e, yani Gara'da almış olduğumuz o terör saldırıları var. Bunun içerisinde işte hilafet bayrağı sancağı zannederek bir meczubun yaptığı saldırı var. Bunun içerisinde yine aynı şekilde e, adliyede yapılan saldırı, işte yine e, diğer benzer saldırı, kiliseye yapılan saldırıların hepsini okursun.
Kiliseye yönelik saldırı.
Birbirine bağlantılı. Ama hepsinin bir ortak özelliği var. İnanılmaz derecede panik ve iş bilmez saldırılar olduğunu görüyorsun. Aslında bu örgütlerin ve ona destek verenlerin geldiği acizi de gösteriyor. Yani burada eğer profesyonel bir e, kadro tarafından bu saldırı gerçekleştirilmiş olsaydı çok daha vahim bir tabloyla karşı karşıya kalırdık.
Hı hı. Son dönemde terör örgütleri Sayın Başbuğ tek kullanımlık çete diyeceğim onlara. Onları kullanıyorlar daha çok, değil mi? Belki de burada öyle bir durum da söz konusu olabilir.
Şöyle e, demek mümkün. Mesela haberlerde sunuyorsunuz lokal MİT operasyonları veya işte silahlı kuvvetlerin yürüttüğü lokal operasyonlarda ele geçen teröristlerle ilgili bilgiler aktarıyorsunuz ki bu daha çok MİT'in yaptığı nokta operasyonlarda karşınıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki mesela alınan netice sonunda açıklanan bilgide işte örgütün sözde Ayneler Rab sorumlusu. Şimdi buna yani bu örgütsel faaliyet, kırk yıldır işin içindeyiz.
Hı hı.
kırk yıldır terörle mücadele ediyoruz ülke ve millet olarak. Buna baktığın takdirde şöyle bir tabloyla karşılaşacağını düşünüyorsun. Ayneler Rab'ın bölge sorumlusu olduğuna göre sözde bunun en az bir yirmi yirmi beş yıllık geçmişi vardır ki koca bölgeyi vermiş olsunlar.
Hı hı.
Çıkmıyor tablo. Ne çıkıyor biliyor musun? Örgüte iki bin on yılında katılan diye başlıyor. Yani topu topu on yıllık bir süreç. Bu neyi gösteriyor? Eldeki bütün o çapulcuların tükendiğini, artık yoldan bulduğunu, yoldan getirdiğini, hemen alelacele bir eğitimle sahaya sürdüğünü gösteriyor. İşte bu aslında örgütlerin gelmiş olduğu o son noktanın da göstergeleri. Ben hep bunu vurgulardım o operasyonları değerlendirirken. Benzer tablo bunda da var. Şimdi şu saldırı Birazdan üzerine detayına konuşuruz. E, Bana göre inanılmaz acemi ve inanılmaz da bir panik halde e, yapılan bir saldırı.
Şimdi güvenlik kamera görüntülerini de ekranlara getirelim, üzerine konuşalım istiyorum Sayın Başbuğ. Beyaz bir ciple geliyorlar Kanarya Mahallesi'ne. Ee, yani belli ki bölgeyi önceden ifade ettiğiniz gibi gezmişler, keşfetmişler, bölgeyi biliyorlar. Ee, şimdi e, hareket halindeki bir araçtan, bunu soracağım komutanım size, hareket halindeki bir araçtan ateş ediliyor. Bu da herhalde bir eğitim alındığının değil mi göstergesi?
Şöyle eğitimi verme elbette ama eğitim verdiğini zannetmişler.
Bunu zannediyorum herkes yapamaz. Hı hı.
Orada on yedi kurşun ve e, hani olayla ilgili benim ilk aldığım bilgiler o yönde.
Evet.
E, hani çok dağınık, e, böyle gelişi güzel ateş edildiği, bunun da aslında o karşının yaşadığı paniği artı e, kullanmış olduğu o silahı da ne kadar acemi olduğunu gösteriyor.
Tabii vatandaşların arabalarına denk geliyor. Hı hı.
Ki gerek silah tutuşu gerek e, olay anındaki görüntülere baktığın takdirde bunu net görebiliyorsun.
Hı hı.
E, çünkü bu tür e, operasyonlar, bu tür e, düzeltiyorum saldırılarda örgütün bugüne kadar uyguladığı taktik şuydu. Direkt sonuç alacak, eldeki de en iyisini sahaya sürdüğü saldırılar olarak gerçekleşirdi. Burada dikkat edersen e, büyük bir e, panik var. Hatta e, olayın biraz detayına gireyim o zaman.
Hı hı.
Normalde hedef dernek binası, yani ziyaretin yapılacağı esnada yapılacak o saldırıdaki bina e, hemen sokak arasında giriş katta bir e, yer.
Hı hı.
Sokağın hemen ağzında bir işte e, büyük bir şans, bir aracın park etmiş olması.
Bebek arabasıyla vatandaşlar geçiyor bir yandan. İşlek de bir mahalle.
Dört yol ağzı zaten orası.
Hı hı.
Yani işlek dediğin gibi ama hemen o e, dernek binasının olduğu sokağa girmek için hamle yapıyorlar. Orada bir araç var, giremiyorlar. Bunun üzerine hemen sağ tarafa bir de dörtlü yakıyor.
Hı hı.
E, park ederek oradan büyük bir panikle gelişigüzel ateş etmeleri aslında işte bunların da bulunduğu statüyü ve durumu, konumu net gösteriyor.
Hı hı.
Normalde soğukkanlı, deneyimli olsalar e, o sokağa giremiyorsan pas geçersin, turlarsın, uygun anı kollarsın. Hı hı. Ama öylesine panik haldeler ki e, giremeyince hani fener tavşan denkleminde olduğu gibi hı hı. bir anda donup kalıyorlar. Hemen sağa çekiyor ve bak şu an üstünde görüldüğü gibi e, açılır tavandan çıkıp rastgele çaprazdan ateş etmeye çalışıyor.
Evet. Sunroof'tan çıkarak.
Nereye? E, toplantının yapıldığı dernek binasına. Ha, o zaman ne anlamalıyız biz? Bir, bu iş öyle iki kişinin arasındaki husumet değil. İki, bu iş bir çete savaşı değil. Çünkü bu tür olaylarda hedef bazlı saldırı gerçekleştirilir.
Bir katliama gelmişler aslında değil mi?
Direkt katliama gelmişler.
Hedef gözetmeden katliama gelmiş.
Hatta eğer girebilselerdi sokağa, Ya, o zaman çok ağır bir tabloyla karşılaşırdık.
Belki yalnız da değillerdi Sayın Başbuğ.
Şöyle olay mahallinde muhakkak ona destek veren, yani destek vermek üzere veya e, bizim hani gözlemci diye adlandırdığımız bir takım unsurlar olabilir.
Belki yakın lokasyonda. Hı hı.
Emin değilim ama neticede e, bunların esas planı şu bana göre, sokağın içerisine girip, zaten o, o kadar dar ki sokaklar, yani üç beş metre eğer girebilselerdi üç beş metre mesafeden alabildiğine yaylım ateşiyle o dernek binası içerisinde yapılan ziyarette oradaki AK Parti siyasi e, temsilcileri, işte aday başkan, onunla birlikte gezenler, yine aynı şekilde onu karşılamak üzere orada bulunanlar ne varsa taş üstünde taş bırakmayacak şekilde bir saldırı planlanmış.
Hı hı. Evet.
Ve eğer işleseydi saldırı planı gerçekten çok ağır bir tabloyla karşılaşırdık.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.